Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Gedik Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O'su Onur Topaç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl Bey.
Şimdi önemli gelişmeler var. Bir, özellikle işlem vergisi tartışması. Önce stopajla başladı, sonra işlem vergisine evrildi ama dün akşam Hazine ve Maliye Bakanı dedi ki sektör paydaşlarından gelen uyarıları anlıyoruz. Dolayısıyla bir süreliğine bunu erteledik. Ee, şimdi bir bunun etkileri nasıl olur? Bunun üzerine konuşmak lazım. Çünkü hakikaten piyasayı bayağı e, hacim olarak etkilemişti.
Evet, yani öncelikle hani bu konu bence değinilmesi gereken bir konu. İşlem vergisiyle de sınırlı bakmamamız lazım diye düşünüyorum. Ee, şimdi tabii tartışmalar öncelikle hani nasıl başladığı bence önemli. Çünkü biliyorsunuz sermaye piyasaları dediğimiz şey e, sizinle Hazine ve Maliye Bakanımızın yaptığı programda da belirtildiği gibi her türlü bilgiye ve spekülasyona maalesef açık. Buna çok kapı bırakmadan bu iletişimlerin ilerletilmesini faydalı görüyoruz. Maalesef geçen hafta pazartesi bir haberle aslında sektörün öğrendiği, önce stopaj, sonrasında işlem vergisi, öncelikle bazı haberlerde yüzdeli, sonra bindeli, sonra on bindelilere e, evrilen ama bunların da maalesef ki sektör paydaşlarıyla e, geç konuşulduğu için bazı konuların netleşmediğini, e, belli aşamada taslak üzerinden sektörle konuşulduğunu gördük. Ben burada başka bir parantez açmak istiyorum izninizle. Şimdi biz Türkiye sermaye piyasalarının gelişimi için çalışan kurumlarından biriyiz. Bunun gibi çok sayıda kurum var sermaye piyasalarının gelişimi için çalışan. Sadece hisse senedi vergisi değil, ben geneline biraz konuyu yaymak istiyorum. Bizim sermaye piyasaları strateji belgesine bence ihtiyacımız var ve vergilendirme bunun bir başlığı olabilir. Olmalı mıdır? Olmalıdır. İşlem vergisi değil, belki başka tarzda bir vergilendirme sistemi konuşulabilir. Ama bunun orta uzun vadede Türkiye'nin sermaye akışına izin verecek, sermaye piyasalarının bozucu etkisi olmadan uzun vadeli bizim hedeflerimiz ne olacak ise e, o e, minimalde katkı sağlayacak düzlemde olmasını e, öngörüyoruz. Bunun yapılması durumunda bence onun bir parçası olarak yapılması bence çok daha faydalı olacaktır.
Peki bu söylediğiniz önemli çünkü Türkiye'de sermaye piyasalarında çok hızlı ve ani bir gelişim oldu. E, deyim yerindeyse halka arzların sağladığı bir hormonla çok hızlı büyüdü.
Evet.
E, ama işin güzel tarafı bünyede o hormona olumlu yanıt verdi ve sonuç itibariyle aslında halka arz furya olmaktan çıkıp daha makul aralıklarla gelmeye başlamış olmasına rağmen yatırımcının önemli bir kısmı hisse senedi piyasasında kaldı.
Evet.
Bu önemli ve faydalı. Dolayısıyla aslında hani daha öncesinde belki beş yüz bin bir milyon yatırımcı arasında yatırımcı için kurgulanmış bir sistematikten artık sekiz milyon yatırımcı tabanına, hatta daha genişleyebilecek bir yatırımcı tabanına dönük bir Doğru planlamayla hareket etmek lazım. Kanunu, yasal düzenlemesi, gözetleyicisi, denetleme mekanizması, e, buralardaki şeffaflık ve kadrolaşma, teşkilat yapısı, S P K'sı, borsası, hani hakikaten bir yeniden inşaya ihtiyaç var gibi görünüyor. Ne dersin?
Evet, yani şimdi ben şunu net olarak söylemem lazım. Son üç dört yılda sermaye piyasaları gelişti mi? Gelişti. Yeterli mi? Değil. Bence bu minvalde bakmamız lazım. Yani demin belirttiniz, yani beş yüz elli beş yüz altmış tane şu an halka açık şirketimiz var. Sayısı her gün arttığı için sürekli hazırlık <laughs> yaparken değiştiği için tam söyleyemiyoruz. Bireysel yatırımcı sayısı sekiz sekiz buçuk milyon. Yatırım fonları keza beş milyonu aştı oradaki yatırımcı sayısı. Bireysel emeklilik sistemine de bugün yayına gelmeden baktım, on dört buçuk milyon unique e, tekil yatırımcı olduğunu görüyoruz. Bundan on yıl sonrasını bir hayal edelim istiyorum. Yani bin tane halka açık şirketin olduğu belki, belki yirmi milyon kişinin hisse senedi yatırımcısı, yatırım fonu yatırımcısı olduğu, belki yirmi yirmi beş milyon bireysel emeklilik yatırımcısı olduğu bir tasarım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Neden? Bugün biz Türkiye'de ne tartışıyoruz? Faiz, enflasyon. Bu sarmaldan maalesef çıkamıyoruz. Bunun da ana nedeni yatırımların çoğunun faizli enstrümanda genelde de enflasyona yenilen bir ortamda olduğunu e, görüyoruz. Şimdi bunu sağlamak, yani toplumsal refahı yukarı çekmek, sermaye piyasalarının gelişimiyle olacağına ben çok iknayım. Bunu, bunu biraz daha fazla anlatmamız gerektiğini, e, tabii ki bunu özel sektör olarak kendi başımıza yapma imkanımız yok. Kamuyla ve regülatörlerle birlikte e, kesişim kümesinde buluşup, yani buradaki, buradan ana çağrım aslında biz sermaye piyasalarının gelişimi için önümüzdeki on yıllık bir strateji belirlenmesinde fayda var. E, geçen yıl sadece halka arzlardan üç nokta üç milyar dolar gibi bir aslında varlık e, e, yaratıldı. E, halka arz büyüklüğü olarak söylüyorum. Bunun da on milyar dolara doğru yakınsaması yıllık bazda bence olması lazım. Daha fazla sayıda değil belki ama daha büyük, daha kalite olarak yukarıda, daha hani Türkiye'nin de e, sanayisi açısından daha büyük şirketlerin halka açıldığı bir düzlem bence hayal etmek lazım. E, piyasa değeri tarafına bakacak olursak da yüzde yirmi yirmi beş bandında giden e, halka açık büyüklüğün yurt içi gayri safi milli hasılaya oranının bunun yüzde kırklara doğru gittiği bir evren hayal etmemiz lazım ki Türkiye'yi bankacı, banka yoğun bir sistematikten sermaye piyasalarının, yani finansal dünya, Amerika'ya baktığımızda özellikle burada daha hani bankacılık ve sermaye piyasalarının birlikte ülkeyi kalkındırdığı, son yıllarda gelişen bütün şirketlerin halka arz yöntemiyle ciddi finansman sağlayarak, Nvidia bunlardan iyi bir örnek. O finansmanı belki sağlamasaydı ha, halka açılarak bugün o inovasyonları, o inovasyonları yapacak kaynağa erişemeyecekti.
O piyasa değerini bulamayacak zaten.
E, Türkiye'de bu halka arzların devamı, e, kurumsal yatırımcı tabanının artması şirketlerin sermayeleşmesine, kurumsallaşmasına ve sürdürülebilirliğine çok önemli katkı sağlıyor. Bunu unutmamamız lazım. O yüzden de günlük olarak işte işlem vergisi gelsin gelmesin düzleminden Biz on yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyoruz? Sermaye piyasaları bunun neresinde olmalı? Ve bunun buna ilişkin kanun, regülasyon, tebliğ, işte gelir idaresi tarafında, işte gelir vergisi tarafındaki netleşmeler, işte bazı istisnalar var, onların zaten gündemde olduğunu görüyoruz. Bunların hepsinin topyekün olması lazım. Yoksa biz işlem vergisinden yıllık yüz iki yüz milyon dolarlık bir konu için maalesef e, piyasanın işleyişini bozmamamız gerektiğini de hatırlatmak istiyorum.
Şimdi e, biraz önce vergi ve istisnalardan bahsettiğimiz için oradan devam edelim. Bugün Bloomberg News'un da bir tane haberi var.
Evet.
E, elbette yüzde yüz doğrulanmış değil ama meclise gelecek taslağa yakın bir metin olduğunu söylemek mümkün gibi görünüyor.
Evet.
İçerisinde birçok unsur var. Yani işte şirketler açısından iştirak hissesi satış kazanç istisnasından tut, kurumlar vergisinin, asgari kurumlar vergisinin uluslararası şirketler açısından uygulanmasına kadar, önümüzdeki dönemde uygulanacak çeşitli geçmişte uygulanmış istisnaların önemli bir kısmının kaldırılmasına kadar birçok unsur barındırıyor.
Evet.
Halka açık şirketlerin hangileri üzerine nasıl, ne kadar etki yapabilir?
Evet.
Belki biraz bunun analizini yapmak lazım.
Şimdi tabii ki yani ben de yani yine aynı mantık maalesef haberlerden öğrendik. Yani biz de teyit edemedik. Ama Bloomberg H T'nin haberini detaylıca okudum ben de. Çünkü orada da bazı hesaplamalar yapılmış. Şimdi buradaki bence ana önemli konu asgari kurumlar vergisi tanımı altında. Bütün şirketlerin aslında neredeyse tamamını halka açık şirketler açısından söylüyorum, etkileyebilecek bir konu. Bunu aslında hani izleyicilerin de daha rahat anlaması adına geçtiğimiz yıl deprem vergisi de nasıl e, bir uygulama yapıldıysa neredeyse aynısının iki bin yirmi beş itibariyle kalıcı hale gelmesi anlamına gel, geleceğini anlıyoruz. Nedir bu? İstisna ve indirimler, kurumlar vergisinden indirdiğimiz tutarların yüzde onu kadarının ödeneceği bir ortam. Ama anladığım kadarıyla da ödenen kurumlar vergisinden mahsup edilebilecek. E, bu aslında kime etkiliyor diye bakarsak düşük kurumlar vergisi ödeyen, çok teşvik almış, büyüyen sanayi şirketlerinde bunlar genelde olabiliyor. Yakın zamanda halka açılmış teknoloji şirketlerin bazılarında da bu var. Ödedikleri kurumlar vergileri ilk on yılda yatırım yaptıkları için çok düşük. O yüzden de çok yüksek miktarda istisnaya tabi oluyorlar. Bu da aslında şirketlerin nakit akışlarını etkileyecek. Bence en önemli risk bu. Çünkü oluşmamış bir belki gelirden bir vergi ödenmesi anlamına da çıkabilecek bir unsur ve veya daha ileride o yatırımdan kazanılacak bir tutar varken bugün erken ödenmiş bir vergi anlamına gelebilir. Diğer taraftan gayrimenkul tarafında geleceği söylenen ama tam teyit edilmemiş kısım bence o G Y O'ları zaten direkt etkileyen bir maddenin
Yani o, orayı gördüğümüz kadarıyla anlıyoruz. Yani G O'lar için uygulanan kurumlar vergisi istisnasının kaldırılacağı.
kaldırılacağı veya azaltılacağı diyelim. Çünkü tam e, maalesef şimdi çünkü şu burada iki tane ayrılması gereken gelirse
O da bir net değil. Bir de temettü gelme, temettü yükümlülüğü gelme ihtimali var. Euro, euro gelirse kurumlar vergisi istisnası daha düşük olacak.
kurumlar vergisi istisnasının, şimdi kurumlar vergisinde G Y O'larda hatırlatmak gerekirse G Y O'larda yüzde sıfır uygulanan bir kurumlar vergisi var aslında. Şimdi bunun Komple kalkması veya belli koşullarda kalkmaması veya az indirilmesi gündeme geliyor. Bu tabii ki belli olması gereken bir konu. Bugün baktığımızda çünkü çok halka açık çok sayıda G Y O var ve bütün herkes bir anda o tarafta negatif bir fiyatlama gördük. Bunun bir an önce net bir şekilde aktarılması ve ne koşulda nasıl olacağını anlamamız gerekiyor ki bizim tarafta da ben hani piyasayı direkt takip eden biri değilim gün be gün ama araştırma ekiplerimiz, sektördeki bütün araştırma ekipleri yana yakıla birbirlerini aslında arayarak hani bu konu nedir, nasıl olur? Çünkü herkes de vergi uzmanı değil. Çünkü bizim araştırma ekiplerimiz sektörün genelinde de hani oluşmuş vergi raporlarını göremiyoruz biliyorsun.
Tabii.
Hani halka açıl şirketler sadece e, finansallarını yayınlıyorlar.
Vergi finansalları da yayınlıyor.
Vergi tarafını tam göremiyoruz. Hani o yüzden de tam bazılarını da göremiyoruz.
Bazılarında var, bazılarında olmuyor.
O yüzden hani burada bir netleşme gerekiyor. Onun dışında bir de bir tane etkili konu e, iştirak hisse satışlarıyla alakalı. Yani bir beş yıldan sonra normal yüzde yetmiş beş istisna vardı. Biz bir iştirak kurduğumuzda yüzde yetmiş beşi kazancının istisnaya gidiyordu. Bu yüzde yirmi beşe iniyor. Yani ödenecek verginin üç katına çıkması anlamına geliyor. Bunlar önemli değişiklikler. Bunların piyasa etkisinin olmasını beklemek gerekiyor tabii ki. Çünkü şirketlerin cebinden daha fazla vergi çıkacak anlamına geliyor.
Şimdi elbette bu kısım bayağı önemli. Yatırımcılar da bu konular komplike ama konunun sadece yani vergi konusunun komplike olup olmamasından değil, aynı zamanda o uygulanacak olan verginin her şirket üzerindeki etkisinin ayrı olmasından da e, iyi takip gerektiriyor.
Evet. Karmaşık.
Doğru mu? Yani o yüzden çok kolay değil.
Çok karmaşık.
Ya çok rapor gerekiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, şu an ben şirketlerin dahi, ki bizim şirkette de aynı konu var. Yeni finansallarımızı yayınladığımız için ekipler o yoğunluktaydı. Şimdi bu vergi e, söylentileriyle ilgili etkisini şirketler daha anlamamışken e, araştırma ekiplerinin anlamasını beklemek zaten hani bence çok doğru bir e, bekleyiş olmaz. O yüzden biraz yaşayarak göreceğiz. Ama ben burada çok önemli bir konuyu değinmek istiyorum Açıl Bey. Şimdi biz Türkiye'nin özellikle son e, aylarda, son bir yılda özellikle çok ciddi gelişen bir makro ortamını gördük. Yani bütün liralaşma olarak yüzde otuzlardan yüzde ellilere geldik. Yabancı yatırımcının girdiğini görüyoruz. Devamında bekliyoruz açıkçası. Ben üçüncü, dördüncü çeyrekle birlikte hisse senedi piyasasına ilginin yabancı tarafta artmasını bekliyorum. Deminki konuğunuzda konuşuyordunuz. E, yabancı yatırımcının da çok iyi bir iklim değildi son altı ay. Ama bundan sonra faiz indirimlerinin F E D tarafında olması e, durumunda daha da fazla bizim tarafa para akacağı bir ortamda biz vergi tarafında dünyada rekabetten uzaklaşıyoruz. Bence bunu da atlamamamız lazım. Kurumlar vergisi yüzde yirmi beş, finansal kuruluşlarda yüzde otuz. Yani dünyada bu oranları çok bulamıyorsunuz yani genel olarak rekabette biraz negatif ayrıştığımız bir ortamdayız. Evet, cari açığımız var, bütçe açığımız var. Bunları finanse etmemiz gerekiyor.
Bunu, bu noktada da açıkçası dünyayla rekabetten de uzaklaşmayı, e, uzaklaşmamayı düşünmemiz lazım. Evet, bugün için Türkiye'nin ihtiyacı var. Bunları geçici süre yapılması en azından fayda sağlayacaktır.
Şimdi tabii bir yandan da şirketler açısından hani değeri görüp değeri bulmaya çalışırken enflasyon muhasebesiyle yeni tanıştığımız için uzunca bir süre sonra şimdi onu da öngörmek çok kolay değil.
Evet.
Çünkü şirket aynı şirket, yaptığı iş aynı iş, karı aynı, zararı aynı diye bakıyorsun ama bir bakıyorsun aslında o şirket o, o karı elde etmiyormuş enflasyona göre düzeltildiğinde bilanço.
Evet. Evet.
E, O yüzden biraz zorladı diye anlıyorum ben. E, Hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı. Yerli yatırımcı hani enflasyon muhasebesinden geçmemiş bilanço üzerinden kendi kararını veriyor diye anlıyorum ben genellikle.
Evet.
Çünkü öbürüne baksa daha farklı bir karar vermesi lazım.
Evet.
Ama yabancıda pek öyle değil.
Yani açıkçası şunu net olarak söylemek lazım. Halka açık iki şirketin yönetim kurulunda olan biri olarak söyleyeyim. Hani bizim şirkette de e, enflasyon muhasebesi ve öncesi ve sonrası verilere biz şirket içinde bakabiliyoruz ancak Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenlemesiyle enflasyon muhasebesi öncesi verileri artık açıklayamıyoruz. O yüzden de enflasyon muhasebesinden geçmemiş verileri halka açık şirketler bugün açıklayamaz durumdalar. Yani karşılaştırma, çünkü biliyorsunuz araştırmanın ana konusu gelecek beklentileriyle ilgili, bir de geçmiş şirketlerin bir yaptık, açıkladıkları bir veriler var. Şu an bence en büyük sorun enflasyon muhasebesi öncesi ve sonrası verilerin birbiriyle hiçbir şekilde hiçbir şey, geçmiş seri yok çünkü.
Tutuşmaması, hiç örtüşmüyor. Tabii.
Şimdi geçmiş seri olmayan bir konuda siz nasıl kıyaslayacaksınız? Hangi şirketin iyi olduğuna, kötü olduğuna nasıl karar vereceksiniz? Hani biz açıkçası şirketleri de bakarken ben araştırma ekibiyle de bu konuda bizim tarafta konuşuyoruz. Çünkü bazı şirketlerin bilançosu manşet baktığınızda kötü gözükebiliyor veya çok iyi gözükebiliyor ama detay baktığınızda veya şirketle konuştuğunuzda olduğundan çok daha farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden de karar vermenin bence en zor olduğu dönemdeyiz. E, bireysel yatırımcıyı bir kenara bırakıyorum çünkü onların işi gerçekten çok daha zor. Kurumsal yatırımcılarda, yani araştırma kaynağı olan, e, nitelikli kaynağı olan ekiplerin de ben çok zorlandığını görüyorum. Şirket şirket ayrı ayrı bakmanız lazım. Çünkü her sektörün her şirketi de aynı uygulamıyor. Bazı konuyu farklı yorumlayanı da oluyor. E, o yüzden ben çok zor bir dönem, bunu daha da zorlaştıran bir vergi dönemi e, önümüzde olacak, şirketleri etkileyen. E, zorlayacak dememin sebebi de anlamamız gerekecek. Şimdi vergiyi de biliyorsunuz, şimdi e, torba yasayla büyük ihtimal gelecek. E, orada da speküle edilecek. Çünkü anlamamız gerekiyor, yorumlamamız gerekiyor. Bir de aksiyon almamız gerekecek. E, ben önümüzdeki altı ayın bu konuda zorlaştırıcı bir konu, faktör olacağını, keşke bunun hani ara yıl arasında değil de yıl başında, çünkü enflasyonun da daha netleştiği, iki bin yirmi beş öngörülerinin daha da kesinleştiği bir ortamda yapılmasının daha sağlıklı olacağını düşünüyordum ama tabii Türkiye'nin de bugünkü ikliminde yaklaşık yıllık e, habere göre iki yüz yirmi iki yüz otuz milyar lira civarında bir yıllık gelir beklentisi var ve e, bundan da gibi bir e, beklenti vardı.
Evet. iki yüz yirmi altı milyar lira diyor haber.
E, bundan da tabii ki kaçınmak istenmediğini e, anlıyoruz. Umarım istenen, beklenen vergiye ulaşılabilecek bir tasarı çıkar. Çünkü Türkiye'de vergi oranının arttığında tahsilatın o kadar artmadığını gördük bugünlerde.
Son bir dakika içinde bir de yabancı yatırımcı ilgisi üzerine değerlendirmenizi almak isterim.
Tabii.
Çünkü çok ilgi var ama hisse senedi yok.
Evet.
Bir neden yok. İki, bir de burada açığa satış yasağı kısmı var, daha önce konuştuğumuz, hala yasak.
Evet, yani şimdi bir kere e, kısa şunu söyleyeyim. E, finans piyasalarının genelinde rasyonelleşme olacaksa olmalı. Bence e, sondan başladım. Açığa satış yasağı bunlardan biriydi. Onun dışında da gelen başka ne varsa bakılıp hani nasıl bankacılıkta düzenlemeler rahatlatılıyor, gevşetiliyor. Bu tarafta da bunların çoğu yapılmalı. Yabancı yatırımcının hisse senedi piyasasına girmesi çok uzak değil. Şu ara hem seçim geçti, iki tatil geçti. Artık yaz ayları Amerika'da ve e, dünyada da faiz indirim döngüsü başladı. E, bunların biraz daha netleşmesiyle birlikte Türkiye çok daha cazip bir ülke olması bence bekleniyor. Konuştuğumuz e, yabancılar çoğunlukla Türkiye ile ilgililer, en azından bu var. Adım atmaya da bence çok yakınlar.
Onur Topaç, çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden bayramını kutluyoruz. Hem senin hem bütün Gedik Yatırım ailesinin.
İyi bayramlar.
Efendim sizlerin de bayramını şimdiden kutluyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.